Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine bir açılım yapacağım. Konu olarak yine genel bütüne hitap eden bir açılım olacak. Bunu herkes dinleyebilir. Platonik, ex ya da şu an devam eden ilişki halinde de olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Eğer küs olanlar varsa aranızda barış olacak mı? Güncel ilişki durumlarınız için duygu, düşünce ve eylem yapacağım. Ve onun öncesinde açılıma başlamadan önce hemen iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı okuma adresinden beni ulaşıp yani takip edebilirsiniz ve ve e, Gmail adresim de onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dayım. Mesaj yoluyla eğer özel bir açılım almak istiyorsanız ve hangi e, açılımıma yönelik beğeniniz varsa YouTube'da onu da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben geri dönüş yaparım sizlere. Facebook üzerinden de gruplardan da takip edebilirsiniz. Ayrıca ara ara canlı yayınlar yapıyorum ve üye davet edenlere yönelik. Ve şimdi hemen iki deste aklınızdaki kişi ile sizi ne bekliyor? Barış olacak mı? Küsler barışacak mı? Son durumlar ne alemde olacak? Bakalım. Mutlaka beğeni izliyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bu videoların devamı için önemli. Yani ne kadar ben yorum görürsem, şu konuda istiyorum diye de yazarsanız ona göre çekmeye, geri dönüş sağlamaya çalışırım mutlaka. Yorumlarınız için de ayrıyeten teşekkür ederim. Şimdi iki desteği hazırladım ve üzerlerine obje koyarım. Hangini istiyorsanız. Alttaki destemi, üstteki destemi arkadaşlar seçebilirsiniz. Ve e, seçtikten sonra anlatacağım. Umarım seçmişsinizdir. Alttan başlayacağım. Şu anda hani seçemediyseniz, aklınızda eğer iki kişi varsa yani onu ona göre seçebilirsiniz. Yani değişik değişik ya da ikisini bir dinleyip, yani bir kişi varsa aklınızda ona göre dinleyebilirsiniz. Hemen alttan başlayacağım. Durdurabilirsiniz arkadaşlar şu an hani seçemediyseniz. Bakalım güncel enerjiler ne durumda aklınızdaki kişilerden bakalım. Bunlar şu anlık benim gördüğüm ve kartların bana verdiği hissiyata göre yorumlamalardır arkadaşlar. Tabii ki E, genel bir yorum olacak ve size uyan kısımlarının da illaki olacağını düşünüyorum ve e, aklınızdaki kişiye baktığımda böyle bir e, zorluk, bazı konularda hayatındaki yükleri fazla bir kişi olabilir bu kişi. Aklınızdaki kişi size adım atmak istiyor ve sizle bazı konularda dengelenmek, artık e, size değer verdiğini, maddi manevi değer verdiğini ve artık yani aynı e, dengede, aynı ölçüde birlikte beraber bir e, uyumun olmasını istiyor aranızda. Bu e, altı vakit içinde böyle bir dengeli uyumun olduğu bir sürece girmek isteyebilir. Ve bazen böyle bir aranızdaki güncel durumdan bir araya başka kişinin de girmesi, kişi veya kişilerin, yani bu kalp kırıklığı e, özellikle bir konuda kalbinize e, kıran, şimşek gibi çakan bir olay, yani saplanan bir kılıcın, yani bu üçlü bir durumda olabilir ya da illaki hani e, aldatma gibi öyle bir durum yoksa şüphelendiğiniz, bu tabii kendi senaryonuza göre özel şahsi bir bakım değil. Yani dış etkinin olduğunu gösteriyor ilişkinizi bitiren, yani bu aile olur, başka bir arkadaş olur. Yani herkesin ilişkisi tabii ki farklıdır ve bir dinleniş dönemine geçmiş bu kişi. Birazcık böyle e, psikolojikmen, ruhen bir meditasyon, dua gibi, yani böyle bir e, bir dönem boylu boyunca uzanmış. Bazı konularda bazı şeyleri gözden geçiriyor olabilir. Çünkü geçmişte sizde dengelenmiş ve bunun sonrasında da bir e, bazı şeylerin girmesi aranın açılmasına sebep olmuş olabilir. İki taraflı bir yorulma ve bir tamamlanma. Yani böyle siz de artık on vade içinde, yani bu dinlendikten sonra bir kutlama, bir tamamlanma gibi bir durum söz konusu olabilir. Genel bir yorum bu arkadaşlar. Kimisi altı vadede dengelenirken kimisi de on vade içinde bir kutlama olabilir. Yani bu e, bir görüşme, bir yani bir anlaşmanın da olabileceğini gösteriyor. Aranızda bekar olanlar varsa yani bu e, bir nikah gibi bir sözleşme de olabilir. Yani sayıları genel olarak veriyorum arkadaşlar. Hani bazı kişiler de diyor ki üç vakit diyorsunuz, beş vakit, yani, yani bunlar bugünün enerjisindeki olanları, kimileri üç vadede yaşarken bunu, kimileri altı vade ile on vade arasında yaşayabilir. Yani ben e, yani o anlık günlük enerji durumlarını söylemekle görevliyim. Ve e, yani bir haber gelecek. Bu kişiyle alakalı haber bekliyorsanız sekiz vade içinde bir haber gelebilir. Ve onun sonrasında da en geç e, dediğim gibi altı ile on vakit içinde bir dengelenme, bir kutlama, bir anlaşma, eğer küsseniz barışma gözüküyor. Yani evlilik durumu olanlar var, yani evlenmekle ilgili bir planı olanlar varsa bu da on vade gözükmüş. on hafta, on ay gibi bir süreç olabilir genel anlamda. Peki sonuç olarak ne olacak bu deste diye bakayım arkadaşlar. Şöyle genel açılım olsun.
Yani dediğim gibi bu kişi birazcık bekledikten sonra emeğinin karşılığını almak için sizle e, bir durgun dönemden sonrasında tekrardan bir aydınlanma, şifa bulma, yani yıldız kartı, yıldızınızın artık bu ilişkiyle ilgili parladığı bir dönem başlayabilir. Bu da yani en yakın yıldız kartı kova dönemini verdiği için Oğlak'tan sonra da kova geliyor zaten. Bu da Ocak Şubat e, civarlarını gösteriyor. Ocak e, ortaları e, ve Şubat'a uzanan dönemde artık bir rahatlama, şifalanma yaşayabilirsiniz. Ve burada da üç vakit içinde bir kutlama olacağı çıkmış arkadaşlar. İnşallah olumlu haberler, olumlu dönüşler alırsınız ve aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Bunlar benim gördüklerim ve kartların bugünlük enerjisi. Yani herkesin tabii ki hayatındaki her bireyin e, hayatı farklı olduğu için kaderi tabii ki herkesin etkileri farklı olur. Umarım en kısa zamanlarda en olumlu etkileri de alırsınız. Yani ilk başta kendinize önem gösterin, en önemlisi. Şimdilik e, bu desteğe başlarken bakalım. İkinci desteğe geldiğimizde. E, yani aklınızdaki kişiyle ilgili bir e, çaba, aklınızdaki kişinin yoğun olarak uğraştığı bir konu olabilir. Artık bu e, çalışma, yani kendi hayatıyla maddi konularda çalışma da olabilir. Kendi elini kullanarak yaptığı bir iş gibi ya da bu ilişkiyle ilgili çabalanmış artık bir şeylerin sonuna gelme, artık yani e, tamamlanma gibi bir dönemin e, son raddesi, yani beklediğiniz bir sonuç varsa aranızda bir aşk, uyumun olduğu bir beraberlik var. Aşıkların çıkmasıyla kendiniz artık yani bu ilişkide e, ortaya sere, serebileceğiniz size karşı duygusu, sevgisi var ve bir e, tamamlanma gözüküyor arkadaşlar. Burada da altı e, vade çıkmış. altı vakit içinde, altı gün, altı hafta içinde bir e, buluşma, anlaşma söz konusu olabilir. Ve bir duygusal bir tepkiyle, duygusal bir e, kişilik olarak çıkmış. Genel anlamda e, su kartları var. üç tane ve e, aşklar ikizleri gösteriyor ve toprak. Yani genel hepsinden çıkmış arkadaşlar. Sırayla gideceğim ve duygusal aşk insanı bu kişi duygularını açabilir. Eline kupasını alarak, yani e, bazen şiirle, bir sözle ya da bir e, hareketiyle sizi mutlu edebilir. Ve bir tamamlanma gözüküyor arkadaşlar. En erken dört, en geç altı vakit içinde şeytan kartı Oğlak dönemine e, girdiğimiz için Yani bir aranızda bir tutkunun, e, yani bir kopamama gibi bir durum, yani aşırılık gibi bir durum olabilir. Şeytan kartı bağımlılık, Oğlak Burcu'nu temsil eden bir kart. Yani birbirinize karşı e, aşırılıklar hem cinsel yönden de olabilir bu, ya da yasak bir ilişki de olabilir. Hem aşıklar hem şeytan kartının çıkması tutkunun, aşkın, şehvetin, sevginin yoğun noktada yaşanacağını gösteriyor. Zaten şu an Oğlak'ta da olduğumuz için bu dönemin sonuna kadar bir e, bu şeylerde bir artış olabilir. Dediğim gibi duygusal yönden aşırılıklar olabilir. Yani e, kafanızın, aklınızdaki kişinin kafasının karışık olduğu sebepler de çok fazla oluyor bazen. E, önünde seçenekler çok olduğu gibi ama e, size karşı tutkuları da ağır basıyor ve dört ila altı vakitlerde bir araya geliş. Eğer e, bekarsanız iki taraflı bir kutlama, bir parti. Yani kutlama dediğimde illaki hani e, kimileri için bir, bir adım öteye götürme, ilişkilerini yükseltme, söz, nişan gibi, e, kimileri için evlilik gibi bir durumu vaat eder. Yani bir şeylerin artık tamamlanması, harekete geçilmesi, aşkın, sevginin e, mutlu sonla son bulmasını ifade ediyor arkadaşlar. Yani kimileri için de bir beraberlik, bir arada bir çatının, çatı altında aynı mekanda buluşmayı anlatır. Peki sonuç olarak ne olacak bu deste adına da? Yine böyle bir e, genel bir değerlendirme olarak. Peki sonuç olarak bu deste adına ne olacak aklınızdaki kişi ile? Aklınızdaki kişi size yönelmek, hareket etmek için planlar yapan, uzaktan da olsa harekete geçmeyi planlayan bir kişi. Aranızda mesafede olabilir. Yani böyle dört vade içinde e, to, yani bu kişi harekete geçmeyi planlıyor. Ateş grubuyla bir alakalı bir kişi de olabilir. İmparator çıkmış, yani sözünü geçirmek, sizin için savaşmak isteyebilir. Hem de e, duygusal size karşı hisleri de yoğun. E, su ve ateş de çıkmış, yani genel karakterler olarak baktığımda arkadaşlar böyle bir kişi olabilir. Kupalar su, yengeç, akrep ve balığı anlatıyor. İmparator Koç burcunun da yine ateşleri anlatabilir ve bir hedefine hızlı bir hareketle, yani böyle e, duygularını size sunmak için yola çıkan bir kişiyi de anlatıyor demiştim. Dediğim gibi arkadaşlar dört ila altı vakit olabilir en erken. Bu şekilde gördüm. Bu deste adına da sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Yorum, beğeni ve e, paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Reklamlara da tıklarsanız sevinirim. Abone değilseniz lütfen abone olun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İlk başta kendiniz için, kendiniz önemlisiniz. Diğer şeyler önemli değil. Bunlar tabii ki e, anlık enerjilerdir. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz olumlu olanları.